As long as it's with.
Evet abi. X P bonusu geldi bu kostümlere. Şöyle şunu bir iki oran yapalım. Çok da bir paramız olmadığı için malum. Oğlum bu değil mi? Evet bu. Şimdiden para bitiyor. Bro. Ha. Oh, hadi bir yirmi emlik alalım ya. Hadi bir yirmi emlik alalım. Geç. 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 Hedef on beş rüzgar. Yanına yani güzel işe yarar bir şey gelirse güzel olur. on rüzgarı geçtik. on rüzgarı gene geçtik. Evet kral. on rüzgarı gene geçiyoruz. Mesela şuna on beş rüzgar yirmi şeytan. Ama tabi hayaller hayatlar. Yok, yemin etmiş ya, gerçekten yok. E reis gelmeyeceğim ya. Hani Efsun'u mu kaldırdınız oğlum? Hani başka param yok. Sıkıntı orada. Hiçbir şey gelmemeye yeminle. Ha gayret. Of. elli S T R on beş rüzgar olsa var ya on numaraydı. Oğlum elli. Aha. Dur bakayım mı? üç H P absorbe de yanında. Allah bereket versin. Güzel kostüm. Ben bunu bu arada yansıtırım. Oha. Tamamdır. Ben bir büyülü ormana çıkayım geliyorum. Run Forest Run. Abi bildiğin bu. Şunları şöyle yapalım. Hadi gel buraya bir gidelim bakalım ya. Genelde ya şurada oluyor ya şurada. Veya aşağı doğru bakacağız da inşallah tek seferde buluruz ya.
Bunun da bu hentai'sini bulması problem. Ondan sonra gidip üç saatte bir şeyi problem. Abi çok problem ya buralar. Yani büyülü orman karakter yani çıkıyorsun gece sürgün gibi girsen desen girilmiyor. İnternet atsa tekrar girmek için uğraşıyorsun. Yani adamlar burayı gerçekten bize eziyet olsun diye yapmış ama eziyet de şart abi, sonuçta M R P G oynuyoruz. <clears throat> Bunlar ne? Aynen rüzgarlıymış. Şöyle kostümleri bir daha göstereyim. on beş rüzgar üç E P, on beş rüzgar E P üretimi. İtemleri zaten biliyorsunuz abi, dümdüz. Allah ne verdiyse. Al işte. Bir de bekçi mi arayacağız? Bekçi aramasak iyiydi ya. Bir yer daha göstereyim. En yakın diye biliyorum ama. Bu arada mor pot ve money olmaması büyük bir kayıp benim için. İnanın sizi izlerken gözleriniz kanıyor. Ben bu kanamayı her saniye yaşıyorum. Biraz para olsun, onları da aradan çıkartalım. Şuradan geç. Haritayı en küçük yapın. Bütün köşelere bakın ya. En güzel taktik o. Ben öyle öyle öğrendim. Bir de sürgün maceramız bitti sonunda çok şükür. Daha da sürgüne gitmek istemiyorum. Kesinlikle yani. Bu arada yolu şaşırdım. Şu an boktan bir yola gidiyoruz ama. Hadi hayırlısı. Hmm. Ne yapalım ya? Bazen bunu alıp götürüyorlar abi. Ondan sonra bir yere saklıyorlar. Bunun için uğraşan, önceden sürgünde bunu yapan vardı da cadılara vesaire vesaire. Burada da bunu yapanı garipsiyorum yani aga. Bizi bir sal yani, anladın mı? Şu köşelere bakacağız arkadaşlar. Agalarım benim. Bak mesela genelde burada oluyordu ama yok. Hemen kaçalım. Şuradan da bir kaçalım. Burada oluyordu. Bu da yok. Ben bir C H atıp geliyorum. Aman Allah'ım. Bakın ne bulduk. Ulan yerde ararken gökte buldum lan. Seni buraya kim getirdi aga? Ha gayret, bugün keseceğiz. Ve evet. Giriş yaptık abi.
Lan dur. Dağılın bakayım. Şuraya bir potlarımızı bir koyalım. Şu petimizi bir çağıralım. Şunları bir kaydet diyelim. Şimdi bizde bir dakika. Kostüm mergi ile zaten otuz beş şeytan var. doksan üç rüzgar var baba. Burada var ya, yok etmemiz lazım ya diyeceğim ama niye yok edemedik? Sanki bir ipnelik oldu gibi. Şöyle şunları beş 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 beş. Bir tane e, tatlı bas. Sistemleri gizle. Vallahi gayet şu anda başarılı gibi duruyoruz. Aa, şunu almayı unuttuk bak. Tüm ürünler. Nerede lan o kedi? yirmi dört saat bedava gel. Şifreyi yazdık. Kedimizi aldık. Bu kediyi çağırınca ne oluyor? E kedi ne boka yaradı? Nasıl ya? Dolandırıldık. Arkadaşlar kedi bir alta yaramıyor. <clears throat> Haberiniz olsun yani. Veya biz mi yapamadık? <laughs> Ben de yapamamış olabilirim ama siz mevzuyu anladınız yani. Tamamdır. Şimdi üç saat boyunca burada kasılacak iki yüz on X P ile sonra aşağı ineceğiz. Bir daha alacağız. Falan filan fis mekan. Bakayım bir iyi kasılıyor mu? Kaç kaç geliyor? Gayet güzel. Allah bereket versin. Çalış oğlum. Çalış Raki.
Agalar, bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.